Beşinci Desise-i şeytaniye. Ehli dalaletin tarafgirleri enaniyetten istifade edip kardeşlerimi benden çekmek istiyorlar. Hakikaten insanda en tehlikeli damar enaniyettir ve en zayıf damarı da odur. Onu okşamakla çok fena şeyleri yaptırabilirler. Ey kardeşlerim! Dikkat ediniz, sizi enaniyette vurmasınlar. Onunla sizi avlamasınlar. Hem biliniz ki şu asırda ehli dalalet eneye binmiş, dalalet vadilerinde koşuyor. Ehli hak bil mecburiye eneyi terk etmekle hakka hizmet edebilir. Enenin istimalinde haklı dahi olsa, madem ki ötekilere benzer ve onlar da onları kendileri gibi nefisperest zannederler, hakkın hizmetine karşı bir haksızlıktır. Bununla beraber etrafına toplandığımız hizmet-i Kur'aniye eneyi kabul etmiyor. Nahnu istiyor. Ben demeyiniz, biz deyiniz diyor. Elbette kanaatınız gelmiş ki, bu fakir kardeşiniz ene ile meydana çıkmamış. Size enesine hadim yapmıyor. Belki enesiz bir hadim Kur'ani olarak kendini size göstermiş. Ve kendini beğenmemeyi ve enesine taraftar olmamayı meslek ittihaz etmiş. Bununla beraber kati delilleriyle sizlere ispat etmiştir ki, meydan-ı istifadeye vaz edilen eserler miri malıdır. Yani Kur'an-ı Hakim'in tereşşuatıdır. Hiç kimse enesiyle onlara temellük edemez. Haydi farz muhal olarak ben enemle o eserlere sahip çıkıyorum. Benim bir kardeşimin dediği gibi, madem bu Kur'ani hakikat kapısı açıldı, benim noksaniyetime ve ehemmiyetsizliğime bakılmayarak ehli ilim ve kemal arkamda bulunmaktan çekinmemeli ve istina etmemelidirler. Selef-i salihinin ve muhakkikin ulemanın asarları, çendan her derde kafi ve vafi bir hazine-i azimedir. Fakat bazı zaman olur ki, bir anahtar bir hazineden ziyade ehemmiyetli olur. Çünkü hazine kapalıdır. Fakat bir anahtar çok hazineleri açabilir. Zannederim ki o enaniyet-i ilmiyeyi fazla taşıyan zatlar da anladılar ki, neşrolunan sözler, hakaik Kur'aniyenin birer anahtarı ve o hakaiki inkar etmeye çalışanların başlarına inen birer elmas kılınçtır. O ehli fazl ve kemal ve kuvvetli enaniyet-i ilmiyeyi taşıyan zatlar bilsinler ki, bana değil, Kur'an-ı Hakim'e talebe ve şakirt oluyorlar. Ben de onların bir ders arkadaşıyım. Haydi farz-ı muhal olarak ben üstatlık dava etsem, madem şimdi ehli imanın tabakatını avamdan havassa kadar maruz kaldıkları evham ve şübehattan kurtarmak çaresini bulduk, o ulema ya daha kolay bir çaresini bulsunlar veyahut bu çareyi iltizam edip ders versinler, taraftar olsunlar. Ulema-i su hakkında bir tehdit azim var. Bu zamanda ehli ilim ziyade dikkat etmeli.
Haydi farz etseniz ki düşmanlarımızın zannı gibi ben, benlik hesabına böyle bir hizmette bulunuyorum. Acaba dünyevi ve milli bir maksat için çok zatlar enaniyeti terk edip, Firavun meşrep bir adamın kemal-i sadakatle etrafına toplanıp, şiddetli bir tesanütle iş gördükleri halde, acaba bu kardeşiniz hakikat-ı Kur'aniye ve hakaik-ı imaniye etrafında kendi enaniyetini setretmekle beraber, o dünyevi komitenin onbaşıları gibi terk-i enaniyetle hakaik-ı Kur'aniye etrafında bir tesanüdü sizden istemeye hakkı yok mudur? Sizin en büyük alimleriniz de ona lebbeyk dememesinde haksız değil midirler? Kardeşlerim, enaniyetin işimizde en tehlikeli ciheti kıskançlıktır. Eğer sırf lillah için olmazsa kıskançlık müdahale eder, bozar. Nasıl ki bir insanın bir eli bir elini kıskanmaz ve gözü kulağına haset etmez ve kalbi aklına rekabet etmez, öyle de bu heyetimizin şahs-ı manevisinde her biriniz bir duygu, bir aza hükmündesiniz. Birbirinize karşı rekabet değil, bilakis birbirinizin meziyetiyle iftihar etmek, mütelezziz olmak bir vazife-i vicdaniyenizdir. Bir şey daha kaldı. En tehlikelisi odur ki, içinizde ve ahbabınızda bu fakir kardeşinize karşı bir kıskançlık damarı bulunmak en tehlikelidir. Sizlerde mühim ehli ilim de var. Ehli ilmin bir kısmında bir enaniyet-i ilmiye bulunur. Kendi mütevazi de olsa o cihette enaniyetlidir. Çabuk enaniyetini bırakmaz. Kalbi, aklı ne kadar yapışsa da nefsi o ilmi enaniyeti cihetinde imtiyaz ister. Kendini satmak ister. Hatta yazılan risalelere karşı muaraza ister. Kalbi risaleleri sevdiği ve aklı istihsan ettiği ve yüksek bulduğu halde, nefsi ise enaniyet ilmiyeden gelen kıskançlık cihetinde zımni bir adavet besler gibi sözlerin kıymetlerinin tenzilini arzu eder, ta ki kendi mahsulat fikriyesi onlara yetişsin, onlar gibi satılsın. Halbuki bil mecburiye bunu haber veriyorum ki, bu dürûs-u Kur'aniyenin dairesi içinde olanlar, allame ve müçtehitler de olsalar, vazifeleri ulûm-u imaniye cihetinde yalnız yazılan şu sözlerin şerhleri ve izahlarıdır veya tanzimleridir. Çünkü çok emarelerle anlamışız ki, bu ulûm-u imaniyedeki fetva vazifesiyle tavzif edilmişiz. Eğer biri dairemiz içinde nefsin enaniyet-i ilmiyeden aldığı bir his ile şerh ve izah haricinde bir şey yazsa, soğuk bir muarıza veya nakıs bir taklitçilik hükmüne geçer. Çünkü çok delillerle ve emarelerle tahakkuk etmiş ki, Risale-i Nur eczaları Kur'an'ın tereşşuatıdır. Bizler taksimül amal kaidesiyle her birimiz bir vazife deruhte edip o ab hayat tereşşuatını muhtaç olanlara yetiştiriyoruz.
Altıncı desise-i şeytaniye şudur ki, insandaki tembellik ve temperverlik ve vazifedarlık damarından istifade eder. Evet, şeytanı ins ve cinni her cihette hücum ederler. Arkadaşlarımızdan metin kalpli, sadakati kuvvetli, niyeti ihlaslı, himmeti âli gördükleri vakit başka noktalardan hücum ederler. Şöyle ki, işimize sekte ve hizmetimize fütur vermek için onların tembelliklerinden ve temperverliklerinden ve vazifedarlıklarından istifade ederler. Onlar öyle desiselerle onları hizmet-i Kur'aniye'den alıkoyuyorlar ki, haberleri olmadan bir kısmına fazla iş buluyorlar. Ta ki hizmet-i Kur'aniye'ye vakit bulmasın. Bir kısmına da dünyanın cazibedar şeylerini gösteriyorlar ki, hevesi uyanıp hizmete karşı bir gaflet gelsin ve hakeza. Bu hücum yolları uzun çeker. Bu uzunlukta kısa keserek dikkatli fehminize havale ederiz. Ey kardeşlerim! Dikkat ediniz! Vazifeniz kutsiyedir. Hizmetiniz ulvidir. Her bir saatiniz bir gün ibadet hükmüne geçebilecek bir kıymettedir. Biliniz ki elinizden kaçmasın. Ya eyyühellezîne âmenü isbirû ve sâbirû ve râbitû vettekullâhe leallekum tuflihûn. Ve lâ teşterû bi âyâti semenen kalîlâ. Subhâne rabbike rabbil izzeti ammâ yasifûn ve selâmun alel murselîn velhamdülillahi rabbil âlemîn. Subhâneke lâ ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel alîmul hakîm. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiy el habibil alil kadril azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Amin. Kutsi bir tarihçe. Kur'an-ı Hakim'in mühim bir sırrı icazisinin zuhur ettiği senenin tarihi yine lafzı Kur'an'dadır. Şöyle ki, Kur'an kelimesi ebced hesabıyla üç yüz elli birdir. İçinde iki elif var. Mahfi elif, elfün okunsa bin manasındaki elfündür. Haşiye, ilmi sarf kaidesince feilün fe'lün okunur. Ketfün ketfün okunması gibi. Buna binaen elifün elfün okunur. O halde bin üç yüz elli bir olur. Demek bin üç yüz elli bir senesine sene-i Kur'aniye tabir edilebilir. Çünkü lafz-ı Kur'an'daki tevafukatın sırrı acibi, Kur'an'ın tefsiri olan Risale-i Nur eczalarında o sene göründü. Ve Kur'an'daki lafz-ı celalin icaz kerane sırrı tevafuku aynı senede tezahür etti. Ve bir nakş-ı icaziyi gösterecek bir Kur'an'ın yeni bir tarzda yazılması aynı senede oluyor. Ve hattı Kur'an'ın tebdiline karşı Kur'an şakirtlerinin bütün kuvvetleriyle hattı Kur'an'ı muhafazaya çalışması aynı senededir. Ve Kur'an'ın mühim ezvak-ı icaziyesi aynı senede tezahür ediyor. Hem aynı senede Kur'an ile çok münasebettar hadisat olmuş ve olacak gibi.